Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 57. bölümünde Bilgi Sarmal Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Birinci şekilde O merkezli 65 birim yarıçaplı dik dairesel silindir biçimindeki varilin yandan görünümü verilmiştir. Varil birinci şekildeki konumdayken suya batan kısmının oluşturduğu AB kirişinin uzunluğu 104 birim oluyor. Varilin üzerine biri çıktıktan sonra varilin suya batan kısmının ikinci şekilde oluşturduğu A üssü B üssü kirişinin uzunluğu 120 birim oluyor. Buna göre birinci şekildeki varil su içerisine kaç birim battıktan sonra ikinci şekildeki konumuna gelmiştir diye soruyor. Yani birinci şekildeki konumundan ikinci şekile gelirken burada ne kadar battığını, şuradan itibaren ne kadar battığını, şuradaki mesafeyi bize sormuş oluyor. Dolayısıyla burada çemberin yarıçapını verdiğine göre ben bu yarıçapı birinci şekilde gösterirsem gördüğünüz gibi burası 65 birimmiş. Daha sonra ben merkezden kirişe dikindirirsem kirişi iki eş parçaya böler. Kirişin uzunluğu da 104 olduğuna göre iki eş parçaya böldüğünde gördüğünüz gibi buralar 52 52 diye bölmüş oluyor. Burada gördüğünüz gibi aslında bir özel üçgen oluşuyor. Çünkü burası 65 dediğim ifade 5 çarpı 13'tür. Burası da 4 çarpı 13 olduğu için 3 4 5 üçgeninin 13 katı olmuş oluyor. Buraya da gördüğünüz gibi şu mesafeye 3 çarpı 13'ten 39 birim kalmış oluyor. Şimdi buradan sonra burası 39 birim. Daha sonra çemberin yarıçapı da 65 olduğuna göre ben şuradaki mesafeyi de bulabilirim. Buranın tamamı yarıçap olacağına göre 65'ten 39 çıkardığımızda buraya da gördüğünüz gibi 26 birim kalmış oluyor. Şimdi daha sonra ikinci şekilde de benzer işlemleri yaparsak bir kere şu merkezden yine kirişe dikindirirsek gördüğünüz gibi bu kirişi iki eş parçaya bölecek. İkinci durumdaki kirişin uzunluğu 120 olduğuna göre buraları gördüğünüz gibi 60 60 diye böler. Merkezle şu B üssü noktasını birleştirirsek yarıçapta gördüğünüz gibi 65 birim olduğunu vermişti soruda. Gördüğünüz gibi burada yine bir özel üçgen oluşmuş oluyor. Buradaki özel üçgende gördüğünüz gibi burası 5 çarpı 12, burası da 5 çarpı 13 olduğuna göre bu da 5 12 13 üçgeninin katı olmuş oluyor. Buradan 5 12 13 üçgeninin gördüğünüz gibi 5 katı geliyor. Burası 12'nin 5 katı. Burası da 13'ün 5 katı olduğu için buraya da 5'in 5 katından gördüğünüz gibi 25 birim kalmış oluyor. Daha sonra çemberin yarıçapı da 65 birim olduğundan buradaki suyun toplam yüksekliği aslında yani su seviyesi toplamda burada çıkmış oluyor. 65 ile 25 toplarsak burası gördüğünüz gibi toplamda 90 birim. Daha sonra bu ikinci şekilde de aynı olması gerekiyor. Aynı hizada bunlar. Dolayısıyla burada buranın tamamının da gördüğünüz gibi 90 birim olması için 90'dan 26'yı çıkarırsam burada suyun varilin ne kadar daha battığını bulabiliriz. 90 eksi 26'dan gördüğünüz gibi buraya da 64 birim kalmış oldu. Yani birinci şekilden ikinci şekil konumuna gelirken varil burada gördüğünüz gibi 64 birim daha batmış ve gördüğünüz gibi tam bu hizaya gelmiş oluyor. O yüzden cevabımız 64. Cevabımız da gördüğünüz gibi C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.